Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün karşınızda Brawl Stars'ta Brawl Stars'ın baba yiğitlerinden yanımda Alper var. Oyun serüveni. Alper'cim hoş geldin. Nasılsın kardeşim, iyi misin?
Hoş bulduk abi. Allah şükür iyiyiz valla. Seninle video çektiğime çok sevindim.
Eyvallah, yok kardeşim, ne demek. Biz daha bu oyunda yeniyiz ya. Hani öğrenmeye öğrenmeye girdik. Ben sadece keyfine muhabbetine video atıyorum. Umarım eğleniriz. Şu karakterlerin böyle dokunduğunda üç yüz altmış derece dönmesi çok garipme ve hoşuma gidiyor aynı zamanda. Şimdi <laughs> çok şişirmeden bence direkt başlayalım. Alper'im umarım, umarım iyisindir.
Olur abi, direkt girelim.
Keyfi yerindedir.
Eyvallah.
Sayın izleyenler, umarım sizin de keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Şimdi uuu, bu, bu biraz zor olacak Alper'im. Umarım şamarı ağzımızın ortasına yemeyiz.
Valla. <laughs>
Amacımız şamar atmak ama fiske de
Peki.
uf, sıkıştırıyorlar şu an. Vurdum buna ben biraz.
Şuradaki kız geldi. Ulti gelsin. Geliyor, seni buradan sıkıştıracak galiba abi dedim, girdim.
Çok iyi. Bir dakika. Üstten
Bu da bana vuruyor.
yemedi onu.
Allah. Ben yapsam şuna.
Vurdum ona ben biraz. Hemen. Beyefendi. Korkmayınız efendim. Acımayacak. Bir şey olmaz. Bir, bir doç. Şuradan da bir doç. Bunu yemeseydim iyiydi. <laughs> Yemeseydim iyiydi.
Bu iyi oynuyor ya abi.
Adamla. Evet, bayağı şamarlandık. Biz bence bunları bırakalım, birbirlerinin başlarını yesinler diyeceğim de haritada küçülüyor. Haritada küçülüyor.
Vallahi gittikçe zaten sıkıştırıyorlar. Oo tamam, üstümüze geldi, çok iyi. Oo, oo ulti alsaydık. Da Sprout sıkıştırıyor ya.
Şu fena sıkıştırıyor ya bu bu. Oho.
Tamam.
Arkadaşlar.
Allah. Bu tarafa iyi vurdum ama.
Güzelsin, güzelsin. Güzelsin. Tek bit.
Allah.
Tamam.
Aldılar onu.
Tamam, çok problemli, çok problem değil. Gir şimdi.
Peki. Allah. Oha, ne Vurdu. Allah maşallah var.
Oo, oo, oo. İyi vurdular, iyi vurdular.
İyi vurdular. Güzel ama kendimize geldik.
İyi vurdular. Olsun. Olsun. Yapacak bir şey yok. İlk elin günah olmaz. Hemen biz bir karakter değiş şey e, harita değişikliğine gidelim. Hemen bir
Gidelim abi. Yok.
sen knockout istiyordun değil mi? Bir knockout atalım.
Atalım abi knockout.
Knock, knockout'u hemen hallederiz ya. Hallederiz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar azıcık bir tık şamar yedik ama olsun. Biraz kendimize gelelim diye şamar yedik. Şimdi şamar sırası bizde. Kulaklarının tozlarını bir alalım onların. Kardeşim kulağının arkası örümcek ağı bağlamış. Buraya gel.
Hı hı.
Buraya gel.
Maşallah girdiler.
Beyefendi, beyefendi canım acıdı.
Şimdi de onları gireceğiz.
Böyle vurulur mu? Oo.
Hop. Geliyor.
Oho. Bunlarda hiç delikanlılık kalmamış oğlum. Bunlar beş yüz elli metreden gidiyor. Hasarı bırakıyor, geliyor.
mister P'nin canı çok az abi.
Çok az ama az ama
Of, Spike aldım.
çok iyisin, çok iyisin. Çok iyisin. Sorun değil, sorun değil. Sağ üstte, sağ üstte çalıların içindeler. Üf.
Değil mi? Allah görmedim.
Bizim adam galiba biraz haşlıyor, baksana. Adam vurduğu yerden elektrik direğe çıkıyor. Baksana.
Oo. İyice sıkıştırdılar onu ya.
Olsun.
Şimdi bakalım bir girelim sertçe.
Olsun. Yapacak bir şey yok. Bir, bir tık sert gireceğiz.
Aa, adam oynamıyor bizim ya A F K.
Bir tık sert girelim.
Hop.
Aldım onu.
Öldü.
Tamam, aldık onu.
Amber.
Ölüyorum.
Alacak.
Galiba ölüyorum. Galiba. Emin değilim. Olabilirim. Ona vuralım ona. Çok iyi, çok iyi.
Öldü.
Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı.
Yanlış yere attım ama şimdi alacağız.
Bence onu üçlü bassak alamaz o bizi. Bas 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 bas.
Evet, bir sağdan soldan bir sıkıştıralım. Hop öldü o abi, öldü.
Öl. Çok iyiyiz, bu kadar. Çok iyiyiz, bu kadar. Kardeşim kulağın arkasındaki örümcek ağ temizlendi. Şimdi iki kaşının arasına. Beyefendi bir gelir misiniz? Kulağınıza fısıldayacağım. Beyefendi ne yaptınız? Alo. Ulan penguen buraya gel. Penguen mi bu? Ne bu? Penguen.
Evet abi.
Gelme ay şey gelmiyorum penguen.
Beyefendi bir sakin olalım. Bak. Beyefendi. Adam kulaklarımızı dikine. Arkanızda.
iki ve iki.
Aynen. Aynen. Çok iyi. Çok iyi.
Of of of, gelme gelme gelme. Şu kız çok kötü ya, Amber. Ama onu aldık gibi.
Hadi Beyto.
Buradan çıkarsam alırım.
Vur. Bir tane daha.
Tamam. Çok güzel, hayır. Allah. Vallahi abi.
Olsun kardeşim. Ne oldu?
Vallahi abi. Kusura bakma ama gittim orada ya.
Yenildik. Yenildik. Hayır oğlum, ne olacak?
Vallahi.
Yenildik ama direndik. Önemli olan o. Ben zevk aldım kardeşim. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hemen şimdi Knockout'tan dönüyoruz. Gem Grab'e dönüyoruz. Gem Grab'da ben direkt bazı çekiyorum. Hemen bazı çekiyorum arkadaşlar.
Şimdi sana büyülü bir karakter göstereceğim abi.
Hadi bakalım.
Tabii ki de deminki kız.
Oo. Nerenin yöresinden bu? İspanyol.
Vallahi evet öyle bir şey ya.
İspanyola. Caliente hot demek kardeşim İspanyolca. Çok azıcık var İspanyolca. Arkaladım onu. Çok iyi. Tamam. Arkaladım onu. Çok güzel oldu. Ama beyefendi ayıp değil mi? Beyefendi.
Ben ortada topluyorum al elmasları.
Tamam.
Tamam.
E, beyefendi ne oldu? Pusuyordunuz. Sizi buradan iki ekmek almaya. Sizi buradan iki ekmek almaya beyefendi. Yavaş vurun. Lütfen yavaş vurun.
Allah. Yedim ama verdik, tamam elmas.
Olsun, olsun, olsun. Yedim onu. Yedim onu. Bir dakika. Bir tur daha.
Hop şimdi bir geriye gelelim.
Bir tur daha. Gelebilir. Sıkı. Ben yerim onu.
Allah tam yüzüme geldi ama olmadı. Alamadım.
Ah be. Ah be.
Bir tane elmas almam lazım abi.
Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Gel benimle. Gel hemen benimle. Gel benimle. Aldırtacağım sana.
Çok kalabalıklaştı. Tamam.
Yedim onu. Yedim onu. Yedim onu.
Sen de gel. Bir tane geldi.
Olsun. Olsun.
Tamam şimdi oldu.
Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Bir tık.
Gerilerde durayım.
Aynen. Sen geride kal. Ben yerim onu. Yedim onu.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Bu kadar. Aman be kardeşim. İyi ş- kardeşim iyi şamarladık.
Formamıza geri döndük abi.
Bak.
Vallahi.
İyi şamarladık. İyi dayak attık. Şimdi seriden Knockout'ta biz yenilmiştik değil mi?
Evet.
Aynen. Hot Zone'da yenildik.
Atsuan girmedik galiba ya.
Hot Zone girmedik mi?
Yok, bu, bu şeyde girmedik.
Tamam. O zaman bir Hot Zone. Bir Hot Zone. Hemen kardeşim Hot Zone'u böyle çekelim.
Girelim abi.
Arkadaşlar parçalayacağız. Rahat ki. Rahat ki. O, o T N T atan adamdan nefret ediyorum ben ya.
Onu aldım abi.
Çok çok tilt işte o, o çok tilt ediyor işte o. O var ya, çok tilt ediyor beni. Arkadaşlar birazdan birazdan çok güzel şeyler yapacağım.
E bir yerinizde durun be.
Ne oluyor?
Sen de şunu alamadı. Çok garip bir şey oldu ama abi.
İndirdim onu. Yaklaşamaz o.
Ya onlara bir tane vursam onu durduracağım da.
Ona bir tane daha vururum ben galiba. Baba Fingo'yu gördünüz. Baba Fingo'yu gördünüz. Onu da indirdim.
Biraz çok öne geçtiler ama. Şimdi sen de girecek oraya.
Beni indirecek.
Of of of. Bu Edgar çok şey bir karakter ya.
Çok iyi. Ölmedi mi o? Ah.
Vurdukça can fulluyor ya.
Beyefendi, Baba Fingo on iki yönünden geliyor. Lütfen tutar mısınız? Elim dolu.
Woohoo! Öldü.
Ah beyefendi. Yiyemediniz.
Aa,
Ah ah. Hemen yedim onu.
sağ
Yedim onu. Yedim onu.
şu an imkansız gibi ama abi.
Yedim onu.
Oo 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 maşallah. Maşallah.
Çok güzel oynadık ama. Bak.
Ultiyi.
Bu oyunda hep yenme diye bir şey yok. Oynayıp eğlenceli hale getirmek var. Ben eğleniyorum. Son iki maçımız kaldı. Şimdi iki yen, iki win, iki lose mu oldu?
Yani evet öyle bir şey oldu.
iki win, iki lose oldu galiba arkadaşlar. İki maçımız kaldı. İki maç sonra bu iş burada biter. Şimdi ne kaldı, ne oynamadık? Şu Showdown'da biz oynayamamıştık değil mi? Şu
Oynadık abi ama hatırlamıyorum tam.
ye- yenildik.
<laughs> Evet.
Yenildik. Şimdi hemen kardeşim Şişko'yu Şişko'yu çekiyorum. Parçalıyoruz. Hemen çekiyorum kardeşim Şişko'yu. Hemen parçalıyoruz.
Ben de bunu aldım abi.
Hadi bakalım. Yakına girdim mi bazdan kaçış yok arkadaşlar. Yakına girdim bazdan kaçış yok. Şamar serisi Vol dört. Şamar Savaşları. Evet. Beyefendi. Beni korkutmayınız. Ne oluyor yukarıda? Aşağıdan da gelen var. Yedim onu.
Aşağıdan gelenler biraz sıkıntılı.
Gel biraz. Gel biraz, sıkıntı yok. Gel bana doğru. Gel bana doğru.
Helal abi. Bekleyeyim mi alayım mı?
Al. Al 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 al.
Bekleyeyim ya.
Al al. Sen al. Sen al.
Alayım mı?
Al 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 sen al. Al. Elimizden geldiğince nasıl yakaladım onu? Evinden aldım onu. Çay kahve içiyordu. Masa, <laughs> masadan aldım onu.
Boş gibi girebiliriz.
Burası boş. Bekle. Çıkma. Çıkma. Bekle. Bekle. Çıkma. Azıcık geri gel. Geri gel. Skill atacaklar. Bak. Ş- hemen gir buna.
Bir Oo, girdim ama
Oo.
şundan kaçmam lazım biraz galiba.
Evet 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 evet.
Gel şuradan.
Bir tık. Tamam. O sıkıştı oraya. O tek galiba orada. Çok güzel.
Evet.
Araya gir. Araya gir. Geldim. Geldim.
Tam şuraya atayım.
Hemen buradan. Buradan gel. Buradan gel. Buradan gel. Aa, çık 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 çık. Dön geri dön. <gasps> Biz sıkışıyoruz. Biz sıkışıyoruz. Buradan bir tur atsak. Buradan bir tur atsak.
Ortadaki sıkıştı gibi ama soldan sıkışacaklar.
Hep, hep mi sıkıştık? Buradan bir tık gel. Buradan bir tık gel. Olur mu? Unuttular bizi. Bizi unuttular burada. Bir dakika.
Melody biraz.
Gel. Gel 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 gel. Gel direkt buna gel şimdi.
Allah.
Oo.
Sağdan soldan darladılar. Üçüncü olduk. Güzel bence.
Olsun olsun. Olduk olduk. Olabildiğince. Ama adamlar harbiden iyi oynuyor ha. Harbiden iyi oynuyor adamlar.
Aynen.
Hani şaka değil yani. Yani gerçekten şey yapıyorsak, e, yeniliyorsak gerçekten zor yani. Kötü mü oynuyorum Alper'im? Ciddi olabilirsin ya.
Yok yok, ben yeni başlayan bir oyuncu için gerçekten güzel oynuyorsun abi.
Şimdi o zaman bir Brawl Ball mu oynasak? Bir Brawl Ball oynayalım. Son bunu da kapanış yapalım.
Olur.
Alırsak üçe üç fit olur.
Onu da hemen
üçe üç fit olur arkadaşlar.
ben
Aynen. Şimdi hemen evet.
açalım abi.
Evet arkadaşlar. Şimdi geliyor. Şimdi geliyor. Allah Allah.
Şimdi muhtemelen onları yedik. Edgar var bende. Ama bakacağız.
Kardeşim bir mercimek çorbası. Bir mercimek çorbası.
Hop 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 hop. Oy. Maşallah. Gene şu robot çok çok iyi oynuyor ya.
Bugün, bugün şanssızdık. Bugün tamam. Topladık. Topladık.
Hop hop. Kaleye kadar götürdüm topu. Ondan sonra gitti.
Tamam. O da öldü. Onu da yendik.
Top hala kalede abi. Bir dakika. Oo, bu adam çok manyakça oynuyor ya. Şuradayım.
Üstüme geliyor.
Geleceğim.
Yedik onu. Adam da bizi yedi.
Vallahi tam önümdeydi ya.
Olsun. Olsun.
Vallahi bir şanssızlık oldu abi bugün.
Olsun.
Videoda.
Olsun Alper'im. Olsun. Normalde yenilgiler atmam ama yani ben gerçi zevk aldım. Gerçekten güzel maçlardı. En azından yani seninle beraber oynadık. Bu da benim için ayrı bir zevkti Alper'im. Vallahi hoş geldin.
Eyvallah benim için abi.
Tekrar videolar çekeriz zaten. Yani iyiydik. Bu başlangıç olarak çok oturtmadı yani e, şey olarak karakterler olarak çok oturtmadı beni oyuna. Çünkü biliyorsun ben fakirim. Oynamayı bilmiyorum. Bir on dokuz tane falan brawl'um var.
Yok abi, estağfurullah.
Bir on dokuz tane falan brawl'um var. Bu yüzden yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Yani en azından ben seninle oynadım. Gerçekten zevk aldım Alper'im. Şimdiden valla teşekkür ederim kardeşim.
Allah abi ben de.
Arkadaşlar siz de e, Alper'in kanalını aşağıya bırakacağım. İkimize de beğeni atıp abone olup e, yorum yazarsanız her türlü yoruma açıksındır Alper sen de.
Açayım açayım, sıkıntı yok.
Her türlü her tür evet kötü yorumlar bile yazabilirler hakarete girmediği sürece.
Kötü yorumlar bile yazabilirler.
Yani kötü yorum karakter geliştirir, her zaman söylerim. Şimdiden kendinize bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.